Efendim İnce Ayar'a devam ediyoruz. Şimdi e, bu reklamcılar niye bu kadar, e, Türkiye'deki reklamcılar biliyorsunuz dünyada aslında çok fazla ödül alır bizim reklam ajanslarımız. Son derece başarılıdırlar. Niye böyleler sorusunun cevabının güzel örneklerinden bir tanesi Hayrettin. Adam bir fenomen ve hayatımızın her alanında ve bir taraftan da reklam eğitimi almış. Hayrettin hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ya usta bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Ya şimdi şeyle başlayalım. Hayrettin deyince herkes tamam Hayrettin diyor ki soyadı nedir bile diye sormuyor kimse. <laughs> Sen nasıl bizim hayatımızın her alanındasın? Niye Hayrettin deyince aklımıza ilk sen geliyorsun?
Değil mi?
Evet. Ya ben, ya bir şey söyleyeceğim ama ya benim ya, ya bir de şöyle komik bir şey var.
E, Hayrettin akılda kalıcı bir isim aslında. Ama ben beklenmiyorum Hayrettin deyince.
Mesela benim hayatta Hayrettin deyince aklıma hep e, ortaokul ve lisedeki beden eğitimi öğretmenim Hayrettin Kıvanç gelirdi. Allah uzun ömür versin. Şimdi çevremdeki çocuklara Hayrettin dediğimde herkes seni söylüyorlar ve sen üniversitelerin falan böyle acayip şey ya hikayenin dışarıda yazıldığı gözüyle değil, senin gözünde, senin gözünden Hayrettin'i bir anlatsana bize ne olursun.
Tabii. Benim gözümden mi? Bir kere dedemin ismiyle başlıyor.
Dedenin ismi.
Dedemin ismi ya. Tam dede ismi zaten. Ondan sonra ee, böyle bir sessiz çocukluk. İlkokul, ortaokul. Sonra lisede bir kıpırdanma.
Evet ama bir tiyatroyla bir bir drama ama ders harici her şey var.
Tabii tabii. Bir duramam ama böyle bir ilk o ilkokul, ortaokul bir gözlemliyorum. Bir konuşmuyorum. Bu çocuk niye konuşmuyor, niye içine kapanık?
Hı hı. Abi de geç konuşuyorsun yani.
Tabii tabii bayağı geç konuşuyorum.
Sonra susturamıyorlar hemen.
Sonra da tamamen açılıyor ama ne, nasıl açılmaya başlanıyor? Bir <clears throat> ya ailem diyor ki sürekli bana hani bir işletme oku, iktisat oku, maliye. Ben de diyorum ki yani böyle daha kendimi ifade edebileceğim bir bölüme ihtiyacım var benim.
Hı hı.
Buradan üniversitedeki arkadaşlarıma ya da üniversite seçimdeki arkadaşlarıma da söyleyeyim bunu. Daha böyle kendimi ifade etmem gerekiyorum diyorum. Yani ana babalara söyleyeyim o zaman tabii.
Ana babalara söyle de ana babalar habire çocuk, çocuklara karışmasınlar habire.
Bu dilimde tüy bitti artık yani karışmayın.
Sevmediği, sevmediği meslekte başarılı olamaz insan.
Değil aslında. Ee, anne babaların seçtiği bölümde başarılı olamazlar.
İşte yani se, sevmediğin işi yaptırtıyorlar sana, seçtirtiyorlar bir garip şekilde ya.
Bu daha doğru. Evet. Aynen öyle.
Peki.
Sonra dedim ki ben buldum dedim bölümü, reklamcılık okuyayım.
Hı hı.
Çünkü tam böyle benim bölümüm. Yani orada hem kendimi daha ifade ederim, yazarım, çizerim.
Yaratıcılık var içinde.
Aynen öyle, yaratıcılık bolca var.
Hı hı.
Ondan sonra ben o bölüme girdim. O bölüme girerken tiyatro bölümünü de bir kurduk arkadaşlarımızla beraber okulda. Oradan yürüdük.
Oradan yürü. Ya peki bir şey söyleyeceğim. Şu şeyin, şimdi biz gazetecilikte şeyi öğreniriz ve ben yanıma gelen çocuklara derim ki ya başlık atmak çok önemlidir.
Hangisi?
İsim çok önemlidir.
Tabii.
Ya ıssız adamdan sonra kızsız adam.
Manşet.
<clears throat> Kızsız adam zaten şimdi adını duyunca diyorsun ki ben bunu seyretmeden duramam.
Evet, o zaten benim patlama noktam.
Kırılma noktası değil mi kızsız adam?
Kırılma noktası.
Senin kariyerinin kırılma noktası kızsız adam.
Aynen öyle. Çünkü e, zaten benim olayım tamamen orada başladı.
Hı hı.
E, insanlara kendimi tanıtmam. E, baktık bir ıssız adam furyası var. Dedim gidelim filme, gidelim bir filme ne oluyor bir bakalım yani.
Hı hı.
Ama tamamen izleyici olarak gittik. Beş erkek, bizim o zaman ekip öyleydi yani bir videoları çektiğimiz.
Evet.
Gittik çıkınca böyle hüm, bir garip bir yani gözlerimiz falan dolmuş.
Dedik ne oluyor ya, böyle olmaz bu iş. Hani bu böyle olmaz.
Bu, bu, bu öyle olmamalı.
Bu, bu böyle gitmez.
Beş erkek niye ağlıyoruz biz burada?
Sonra film hakkında böyle bir kafede otururken espriler yapmaya başladık. E dedik ki biz bu esprileri toplayalım.
Bir yani evet doğru.
Bir şey yapalım. Ee, o zaman da bu YouTube mecrası yeni çıkmış. Hatta adını bilen yok.
Soruyu ağzımdan aldın zaten. Şimdi spotu değiştireceğim. Ee, zekayı ben şurada ararım. YouTube'u ilk keşfeden adam. Los Angeles'a gittin.
Evet.
Orada önemli stüdyoları dolaştın.
Evet.
Bu YouTube meselesini çok içselleştirerek geldin. Şu anda işte milyonlarca takipçin var ve e, şöyle söyleyeyim sana, senin markalaşma sürecinin en önemli adımlarından bir tanesi galiba YouTube'u hepimizden önce keşfetmen, değil mi?
Evet. Hatta bana diyorlar YouTuber mısın diye. Hayır, ben YouTuber değilim çünkü ben YouTuber'lıktan önce vardım diyorum.
Evet, e, tam da onu soracağım.
Yani YouTuber...
Çünkü senin gösterilerin vardı öncesinde YouTube'dan önce.
Evet, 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 evet. Yani biz... Ben YouTube'a şöyle girdim. Hani bir, bir yer derler yani bir... Ya burası bomboş bir arsaydı. Dutluktu.
Dutluktu buralar.
Tam biz dutlukken biliyorduk YouTube'u yani.
Aynen öyle. De nereden aklına geldi gittin Los Angeles'a YouTube'u ve bu meseleyi dert edinerek kendine?
Aslında biraz zorunluluktan oldu. Şöyle oldu. Ee, Türkiye'de ben Hayrettin programı yapıyordum.
Hı hı.
Ee, özel bir kanalda. Ee, o program bitti. Sonra dedi ki Türkiye'de yeni şakalar çekmeye devam ederim ama videolar çekmeye devam ederim ama o şakanın bir büyüsü vardır ya, tanınmamam lazım.
Evet, evet, evet.
E, bir şaka çekerken ya şakayı yaptığımız kişi tanıyor ya da dışarıdan biri Hayrettin diye bağırıyor. Ya dedi ki biz konsepti değiştirelim.
Biraz bunu işte.
Biraz bilinmeyen bir yere gidelim.
Hı hı.
E bir de bu e, o dönemde de bu Amerika'da yapılan videolar Türkiye'de çok popülerdi. Dedik ki bir görelim, oraları görelim.
Hı hı.
Bir YouTube YouTube'un bir şeyini görelim.
Hı hı.
Ana stüdyosunu görelim.
Ne yapıyorlar bu adamlar?
Bir kendimizi geliştirelim, bir dil kursuna gidelim. Bir aslında kendimizi geliştirmeyle çıktı bütün olay.
Kendine yatırım yapmanın aslında en doğru örneklerinden bir tanesi.
En doğru örneklerinden bir tanesi, evet.
Evet.
Dedik ki biz YouTube, e, Amerika'ya gidelim, Los Angeles'a.
Hı hı.
Bu işin ana kaynağına gidelim.
Hı hı.
Ana kaynağına indik. Orada e,
Çok önemli isimlerle de bir araya gelmişsin ama yani o, o öyle bir orada bir de bir İngilizle beraber çektiğim videolar var değil mi beraber?
evet. Evet evet Sam Paper. E, onunla videolar çektik. Oradaki YouTuber'larla videolar çektik aslında.
Hı hı.
E, aslında ben ilk YouTuber <clears throat> ismini orada duydum.
Hı hı.
Daha Türkiye'de yokken.
Evet.
Ondan sonra onlarla videolar çektik. Galalara katıldık. Galalarda önemli isimlerle tanıştık Hollywood'dan. E, bayağı işin içine indik, kaynağına indik ve dedik ki olay buradan başlıyormuş aslında.
Ha, bu olay, olay, olay buradan başlıyormuş.
Olay buradan başlayıp bize oradan geliyormuş meğersem.
Doğru. Doğru. Peki şimdi ben reklam zekasına şöyle çok saygı duyuyorum. Aslında e, bir ürünü ba- bana anlatabilmek için bir beni çok iyi tanıman lazım. Sadece ürünü tanıman gerekmiyor.
Evet.
Dolayısıyla reklamın acayip bir gözlem yeteneği de vardır beraberinde. Mizah da gözlem gerektiriyor değil mi beraberinde?
Kesinlikle o reklamdan şöyle bir şey alacağım sizden. Bize hep şu öğretildi. Bu bölümü okuyorsanız her şeyi bilmek zorundasınız.
Evet. Aynen öyle.
Yani çünkü e, insanlara yanlış bilgi veremezsin.
Doğru.
Bir ürün e, tanıtırken.
E bir de yani lafı var işte, Müslüman mahallesinde salyangoz satılmaz diye.
Çünkü
Bu arada e, Tunus'ta falan da biliyorsun içerler salyangoz çorbası, ayrı tartışma <laughs> konusu ama <laughs> yani e, şey e, aslında satılıyor ve e, içiliyormuş.
<laughs> o da güzelmiş. <laughs> Asıl satılıyormuş, içiliyormuş değil mi? Doğru.
Peki üniversiteler seni niye bu kadar çok sevdiler? Sen de bir şey buldular. Sen çok üniversitede dolaştın ve üniversitelerde Tek başına çok gösteri yaptın diye biliyorum.
Evet, evet, evet.
Niye, niye bu kadar çok sevdi seni üniversiteler?
Niye? Çünkü e, ben üniversiteden çıkar çıkmaz, hatta çıkınca bu işi yapmaya başladım.
Hı hı.
Ve aslında ben e, kaybetmedim.
Öğrenci ruhunu kaybetmeden.
E, profesyonel e, iş yapıyoruz ama amatör, o öğrenci amatörlüğü ruh, ruhu işiyle yapıyoruz.
Doğru. Doğru.
Ve aslında ben de o e, üniversitede o insanların oturduğu, öğrencinin oturduğu koltuktan izlemek istediğimi veriyorum onlara.
Ha, anladım.
Anlatabiliyor muyum? Yani
Ha, çok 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 son derece akıllı. Çok son derece akıllı.
evet evet yani çok güzel bir bağlantı yaptım oradan. Çünkü o ruhu kaybetmeden ben de bunu izlemek isterdim ya da ben de bu espriyi duymak isterdim.
Peki mesela senin gibi bir adam muhakkak radyo yapmış olması lazım. Sen niye radyo yapmadın?
Ya benim bu arada çok enteresan bir şey var. on dört on beş yaşında ben aslında buradan arkadaşım da izliyorsa onun da bir hayalimiz vardı. Biz, ben o arkadaşımla radyocu olmak istiyordum.
Ama yani bir şey söyleyeyim. Ses tonu, şey, artikülasyon olmuş bile de yani de, o kısmı hakikaten mesela e, hani senin kariyerini okurken ve sana dair çalışırken şimdi ben de seni anlamak için oturdum, senin seyretmediğim yani Kızsız Adam'ı biliyordum ama diğer videoları seyrettim.
Olur mu? Evet.
Televizyondaki programlarına baktım ve şöyle bir şey gördüm. Ya son derece hazır cevap bir adam var karşımda. Hı hı. Acayip bir gözlem yeteneği var ve kendisiyle de dalga geçmeyi biliyor. Dolayısıyla e, yani bu bu son derece önemli.
Hatta çok seviyor kendiyle dalga geçmeyi.
Peki şimdi bu madalyon fikri aklımıza nereden geldi? Bir oraya inelim.
Ma-
Sen üç yüz altmışı mı tamamlıyorsun? Ha, hayatımızın her alanında yat kalk Hayrettin mi olacağız?
Ya şimdi çok... <laughs> Şimdi dediniz ya radyoda mı var?
Evet.
Ben de diyecektim ki YouTube var, oyunculuk var, komedyenlik var, şarkı var, bir de radyo olmasın diyecektim.
Hı hı.
O yüzden direkt şarkıya gelelim. Ya geldik değil mi?
Geldik. Madalyona geldik.
Geldik, madalyonun diğer yüzüne geldik.
Evet.
Ya aslında hep vardı hayatımda. Şimdi bilmiyorum denk geldiniz mi ama videolarımda da ben şarkı söylüyordum.
Gördüm.
Bu Amerika'daki mesela bir videom vardı benim. Kalabalıklar arasında bir anda şarkı söylemek.
Evet, evet.
Aslında orada bile sinyalleri vermiştim ben.
Ama biz şey diye bakıyoruz yani, ya bak, bak Hayrettin'e bak, yani kalabalığın içinde ne yapıyor diye bakıyoruz ya, böyle bakmamamız gerekiyor aslında.
Tabii. İlla ki ben de öyle bakıyorum aslında ama o altyapıyı da veriyorum çaktırmadan. Yani o şarkı söyleme isteğimi de bir yandan çıkartıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Mesela şey daha hoş, hoşuma gidiyor benim. Böyle yavaş yavaş bir geçiş daha hoşuma gidiyor. Ama öbürü çok istemezdim. Hani e, YouTube'da yapıyor, komedyen birdenbire çıkardı ama değil aslında.
Ve birden
Hani onu şarkılarda, şey, videolarda verdim.
anladım. Sen bize zaten işaretleri verdin. Aslında e, Oğuzhan da bizim hayatımıza öyle girdi işte değil mi?
Bir işareti verdim.
B K M'de şarkı söyleyen çocuktan geldi şimdi şarkılarını konuştuğumuz adam.
Aynen öyle. Hatta çok da başarılı bir adam. Kendi üretiyor, kendi çiziyor, kendi yazıyor.
Hı. Ama bir şey söyleyeceğim. Bir reklamcı olarak da farkındasın, bir anda üç yüz altmışı tamamlamış oldu değil mi?
Evet. Ve bence aslında en önemli şey bu.
Evet. Tam da
E şimdi insanlar bana diyor ki YouTube mu, şarkı mı, hangisi daha ağır basacak? Diyorum ki bu bir ağır basma olayı değil. Aynısını anlattığınızı anlatıyorum. Bu bir üç yüz altmış pazarlama bu.
üç yüz altmış stratejisi aynı.
Strateji bu yani.
Ama o stratejiyi bilmeyen adamlara bunu anlatmak hakikaten de...
Evet.
Ya bu şeye benziyor biraz, hani yaşlanınca bütün mankenleri astrolist yaparlardı ya seksenli yıllarda Türkiye'de.
Evet, evet.
Yani seninki de biraz yani YouTube'dan tamam doyma noktasına geldin, acaba şarkıya mı gidiyorsun değil. Aslında bu bir üç yüz altmışı tamamlama meselesi.
Hiçbir alakası yok. O yüzden şu anda sizinle bu sohbeti daha rahat yapabiliyorum. Ama bunun şeyle hiçbir alakası yok. Yani Bu oldu şimdi bunu bırakmak değil. Tamamen birbirlerini tam, çok fazla besleyen hem de.
Tam tersi birbirini besleyen şeyler. Aynen öyle. Ayrıca bizde de şarkılarıyla tanınan adamların dörtte üçü aslında magazin sayfalarında özel hayatlarıyla haberdir. Şarkılarıyla haber olmaz kimse.
Evet.
Bir de işin böyle bir tarafı var. Yani biz işin e, bu tarafına e, bakalım.
Evet, çok güzel tespit, bravo.
Peki bir şey söyleyeceğim. Ya şimdi sen mecbur değil mi televizyon dizisi yüzünden biraz da İstanbul dışında yaşıyorsun.
Evet evet, Muğla'da yaşıyorum.
Oh mu dedin, çok mu özlüyorum diyorsun.
Ee, ilk başta oh dedim. <laughs> Sonra çok özlüyorum.
Sonra özlemiyorum. Ne kadar...
Haftanın beş günü oradayım.
Anladım.
Allah'tan güzel bir ortam var. Güzel bir dizimiz var.
Anladım. Çok özür dilerim. İçişleri Bakanı bir açıklama yapıyormuş.
Tabii.
Efendim İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'ya döndü hemen kameralarımız. Sonra devam ediyoruz. Efendim İnce Ayar'a devam ediyoruz. Ee, siz İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'yla e, baş başayken biz de burada Hayrettin'le baş başaydık. Biraz dedikodu yaptık ama e, tam şeyi sormuştum. Ya İstanbul'dan gitmek ilk başta çok güzel geldi Muğla'ya ama şimdi televizyon dizisi için sen ne kadar zamandır Muğla'da yaşıyorsun Hayrettin?
Ee, iki senedir.
İki senedir.
Dizi üç senedir var. Ben iki senedir orada yaşıyorum.
Ya bir şey söyleyeceğim sana. Her sokağını, her hava durumunu, her şeyini ezberledin.
Tabii. Oralı oldum ben artık.
Sen artık oralı oldun.
Tabii.
Peki bir şey söyleyeceğim yani. Şimdi yaşın da genç ya, İstanbul
Ee,
vesaire çağırıyordur bir şekilde.
e, yani e, işte beş günde bir geliyorum.
Kaç günde bir geliyorsun? Beş günde bir geliyorsun.
Tabii haftanın beş günü oradayım ama kesin.
Haftanın beş günü oradasın. Peki yani şey lehçe başladı mı kaymaya?
<laughs>
Başladı, başladı mı? Bu, bu şeyi aldın mı? Muğla lehçesini aldın mı?
Yani böyle e, oradaki e, çok güzel bir halkı var bu arada.
Biraz eğlencelidir çünkü lehçe Muğla'da.
Onlarla konuşurken arada kayıyor ama onlarla konuşurken.
Kayıyor değil mi? Aynı ben de Kıbrıslarla konuşurken ben de Kıbrıs'ın lehçesiyle konuşuyorum.
Ya da şöyle bir şey olur ya, böyle bir ya kavga edince bir sinirlenince böyle şey olur ya, e, kendi özlüğüne dönersin ya.
Evet.
Böyle bir onlarla aramızda bir şey oldu, böyle tatlı bir şey oldu. Bir baktım ben bir gelip durup falan diyorum, böyle bir duru, onlara bir gelip duru gidip duru.
Yani onu gelip durup gelip durup oldu yani değil mi?
Tabii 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 dedi. Sonra kendime dedim ben ne yapıyorum ya dedim, hani güzel de bir, çok güzel, tatlı da bir dil.
Ama bir şey söyleyeyim. Evet. Ama e, şöyle söyleyeyim, en azından hepimizin kırk yaşından sonra e, kurduğu hayali sen çok erken yaşta biraz erken yaşta test etmiş de oldun.
kırk yaşından önce biraz erken kurdum sanki ya. Ben erken emekli oldum oradan.
E, biraz e, erken.
Tam ben bıraktım.
E, bundan sonraki adımı söylesene bana, ne yapacaksın?
Ee, bundan sonraki adım aslında ee, bu güzel bir şarkı yaptık.
Hı hı.
Aslında bu şarkıyla benim bu e, çok üniversitede çok sahnelere çıktım. E, birçok yerde çok sahneye çıktım ama en çok üniversitede.
Hı hı.
E, aslında bu şarkıyla sahne e, tecrübemi birleştirip güzel bir şey yapmak.
Ya mesela senin kişisel gösterilerin vardı.
Evet.
Mesela kişisel gösterilerin içerisine madalyon mu eklenecek? Yoksa madalyonun etrafına hikayeler mi eklenecek? Hangisi olacak?
E, aslında ikisi de birbirini besleyecek ama galiba madalyonun etrafına bir şeyler eklenecek desek daha doğru.
Etrafında biraz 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 dönecek ki.
Yani böyle bir ipucu verelim.
Ama ben şeyi çok merakla bekliyorum. Yani Muğla anılarını senin e, hani merakla bekliyorum. Çünkü şöyle bir şeye gelecek iş aslında.
E, o hepimizin kafasındaki ütopyanın aslında hiç de hayal ettiğimiz gibi olmadığını ve bunun sadece iki hafta sonra bir can sıkılmasıyla alışkanlıkları aramaya başladığı, döndüğünü.
Güzel bir tespit.
Evet.
Zaten aldınız onu benden. Zaten o başlık altında bunları anlatabilirim ben.
Yani
Doğru.
çünkü o şeydir yani o bir ütopya, aynen öyle.
Hanımlar beyler bu görüldüğü gibi değil.
Yani aslında bunları da bize anlatman lazım. Ee, çok eğlenceli olur.
Değil mi?
Hayrettin, iyi ki geldin vallahi. Ee, bir şeyi daha ekleyeyim ama sana. Ee, şöyle bir şey var. Mesela bu aralar herkes YouTube'dan çok para kazanmak ve zengin olmak derdine düştü ya.
Evet.
Şimdi sen Los Angeles'a da gidip bunu çok çalışan bir adam.
Hı hı.
Şu genç YouTuber'lara bir şey söylesene Allah aşkına. Böyle hayatı üç şey görmüyorlar. Her şeyi kameranın arkasından bakarak yaşanmaz ya.
Benim şansım şuydu. Ee, ben gerekli eğitimi aldım.
Hı hı.
Ee, gerekli donanımı edindim. Ve hayat, direkt YouTube'a at, atlamadım.
Hı hı.
Şu andaki gençlerin aslında dezavantajı şu. Ee, direkt YouTube'a doğdukları için, doğacakları için bu bir dezavantaj.
Evet.
Çünkü ben bunu çevremde de görüyorum. Bazı genç arkadaşlar da üniversiteyi yarıda bırakıyorlar. Üniversite eğitimlerini tamamlamıyorlar. Ve tamamen YouTube'a doğuyorlar.
Evet, evet.
Bunu bir kaçış ve bunu bir okul olarak görüyorlar ki bence değil.
İzmir'de YouTube e, klibi yapan bir sürü e, prodüksiyon firması türü, türedi.
Evet.
Ve bunun merkezi İzmir oldu mesela. YouTube videoları nerede yapılır? İzmir'de yapılır. En iyi klipler.
Bunu bilmiyordum ben. Yeni öğrendim mesela.
K- klipler anlamında İzmir mesela.
Doğrudur. Doğru.
Rap klipleri özellikle İzmir'de yapılıyor.
Bunu bilmiyordum.
Ya garip bir şekilde.
Ama mesela yakında üniversitelerde bir e, YouTube bölümü, bununla ilgili bir bölüm açılacaktır. Buna eminim, bu olmalı da.
Hı hı.
Ama tamamen de hayatımızı ona adamamalıyız. Sonra YouTube çöplüğe doğru gidiyor ki ben çöplüğe gittiğine inanıyorum. Çünkü herkes YouTube kanalı açıyor, açsın da ama içeriklerine biraz daha dikkat etsin, biraz daha dışarıdan beslensin.
Ama içerik para kazanması lazım. Abone sayısının değil. Çünkü hani bir şey kaç kere tıklandı da her türlü sahtekarlığı yapabiliyorsun ama e, o aboneyi orada tutuyor olabilmek aslında başka başlı başına bir şey.
Aynen öyle, aynen öyle.
Evet.
Yani biraz kafalarını YouTube'dan çıkartırlarsa, dışarı bakarlarsa buradan daha güzel içerikler gelecektir.
Evet, yani senin takdir ettiğim kısmını sana yayının sonunda söyleyecektim ama şimdi söylemekte fayda var. Şimdi hani bu kadar çok takipçiye e, sahip olup bir anda indireyim mangırları ondan sonra istediğim gibi yaşamak yerine hala üretmeye devam eden bir adam olarak yaşamayı tercih etmen.
Aynen öyle.
E, özellikle bu yaşta ben buna çok son derece büyük saygı duyuyorum. Onu da söyleyeyim ve e, Hayrettin, e, hani dedenin adını vermişler sana ama dedenin adını tekrar bir popüler kıldın.
Teşekkür ederim.
Onu da onu da onu da onu da sen, e, bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Yaşattık diyelim. Yaşattık. YouTube jenerasyonuna tanıttık o ismi.
E, evdekiler ne diyorlar bu arada bu şeye?
Ee, hangi olaya dedi ismi?
Bu şöhret ve şey yani bir anda bu bambaşka bir dünya. Bir de iki yıldır evden uzaksın.
Evet ya, annem çok hala alış şey yap, garip bir karşılıyor yani. Hani onun gözünde, annelerin gözünde hala şeysindir ya böyle, hani hiç o, o adam değilsindir yani. O yüzden yani ben e, apartmandan indiğim zaman annem hala bağır, büyük bağırır hem de.
Yukarıdan bağırıyor mu canlar?
Bak bunu unutma, evdeki kaloriferini kapa, ocağını kapa, dikkat et falan filan diye ben böyle bakarım anneme.
Şaka.
Tamamdır, şey yapmayın.
Ya bir, bir şey söyleyeceğim ama ya bu hakikaten e, acayip bir şey. E, Çağan Irmak seni aradı mı?
Ya o, o, o dönem çok enteresandı aslında.
Kızsız adamdan sonra.
Biz videoyu çektik, YouTube'a koyduk. Ama hiç beklentimiz yok. Çünkü o zaman koydu, videoyu koyduğumuz zaman ee, altını bir yorum, iki yorum, üç yorum, dört yorum. Çünkü daha çok yeni.
Hı?
Mecra çok yeni.
Hı?
Daha yanına binalar dikilmemiş o arsanın.
Aynen öyle.
Yani tek tek bir bina var daha şey.
Bomboş arsa doğru.
Sonra baktık ki olay bir şey oldu. Annem aradı beni. O videoyu çekten dört yıl sonra. Gazete, gazeteye mi çıktın sen dedi.
Ne gazetesi?
De- dedim ki bana sayfa sayısını söyle.
Nereden çıktı?
Yani üçüncü sayfa olmasın da. <laughs> Yani <laughs> o cinayet sayfası olmasın da.
<laughs> Sonra?
E dedi sen magazin ekinin ana sayfasındasın. Aldım baktım gerçekten de bizim o videonun şeyi var orada.
Nasıl yani? Hı hı. Fotoğrafını almışlar, koymuşlar, kepsirmişler.
Ee, kırsız adam ortalığı yıktı geçti diye. Okula gittim. Bir odada okula girdim. Ee, Halk İlişkiler Müdürü geldi okulun. Beni bir odaya çektiler. Beş, altı tane gazeteci.
Ga- gazeteciler geldi oraya.
Ben ne diyeceğimi bilemedim. Gazetecilere şey dedim sadece. Derse geç kaldım. Yani böyle çok garip e, bir şey oldu yani. O günün hemen Okan Bayülgen aradı, ekibi aradı, bir şey oldu. Bir, bir, bir şey, yerlere çıktık, haberleri çıktık.
Ça- Çağan ne yaptı?
Her şey. O günün, o günden üç gün sonra evde oturuyoruz arkadaşlarla öğrenci evinde. Ee, arkadaş bilgisayarın başında. Beyler dedi, Çağan Irmak mesaj attı. Hadi canım sen, olamaz öyle bir şey.
Yani orada o kadar değil.
Hayır inanmıyoruz buna falan filan. Gittik gerçekten dağıtmış. Bizi aradı. Siz ne yaptınız diye girince kusura bakma hayır yani şey ama ondan sonra dedi ki iyi ki yaptınız.
Eyvah.
Keşke şu sahneleri şu sahneleri tiye alsaydınız.
Ya <laughs> değil mi? Çağan işte, bu da çağın farkı.
Evet.
Bu da çağın farkı.
Ve dedi ki nerede oturuyorsunuz bu akşam ziyaretinize geleceğim.
Ya işte çağın farkı.
Ben orada kesme bembeyaz oldum yani dedim.
Değil mi? Bak bizi dövmeye mi geliyor duygusu bile gelebilir ilk başta.
Ben gelene ve muhabbet edene kadar o duygudaydım.
Yani gelecek ve dövecek bizi.
Yani dövme değil de yani ya ne diyecek acaba falan, ne olacak, ne bitecek? Ve geldi ve dört beş saat muhabbet, sohbet, keşke şu sahneyi de yapsaydınız, ne yaptınız siz, güzel çığır açtınız, güzel bir kafa yaptınız.
Çağ, çağın farkı değil mi?
Keşke benim de haberim olsaydı beraber yapsaydı falan. Mükemmel bir adam, mükemmel bir sohbetti yani. Buradan kendisi tekrardan e, iki bin dokuz, on bir yıl sonra teşekkür ediyorum tekrardan.
Herhangi bir Kadir İnanır filmiyle yapmayın da başınız belaya girmesin. Ondan sonra ondan sonra ayıkla pirincin taşını temizleyemezsiniz. Peki bir şey söyleyeceğim. Futbolla aran nasıl Hayrettin?
İyi, bayağı iyi.
Hangi takımı tutuyorsun?
Ha, oynamayla ilgili ama izlemeyle ilgili. Galatasaray.
Hı?
Galatasaray diyeyim. Fanatik.
Galatasaray. Ha. Tamam şimdi ne, ne, tamam şimdi ona ona e, bir geleyim oraya.
Ee, fanatik, fanatiklik derecem var.
Ne yapıyorsun şimdi mesela Muğla'da çekim saatine derbi var. Ne yapıyorsun?
Ben zaten şeyi anlamıyorum. Buradan da bizim çekim ekibine bir ufaktan bir şeyim var.
Niye maç saatlerine ve Galatasaray maçlarına çekim koyuyorlar değil mi?
Ha? Ne zaman Galatasaray maçı olsa ben o saatte şey diyeyim alıştım ama artık Allah'tan telefondan izliyorum yani.
İzliyor musun telefonu?
İzliyorum tabii tabii tabii.
Ya o kadar.
Set, çekim, telefon güzel gidiyor benim set. Ama e, tabii kaçırmamam lazım.
E, ama çok e, haftalık bir dizi de yetiştiriyoruz. O yüzden insanlara
Ya o baya baya günde kaç saat çalışıyorsunuz orada?
günde yani çok böyle yorucu saatler değil aslında yani.
E, yani şey ama
Eskisi gibi değil. O, o sistem düzeldi yani. Eskisi gibi değil tabii.
o sistem.
Bir de şimdi üç senedir devam eden dizi, ben iki senedir oradayım. O kadar aile gibi olduk ki artık. Çok klişe bir laf. Bu klişe lafları ben kullanmayı sevmem ama herkes birbirinin ne yapacağını biliyor.
Herkes herkes birbirinin ne yapacağını ve ne olduğunu biliyor.
Herkes şeyde hazırız. Tak tak tak.
Peki oradan ev alan ve oraya yerleşen setten kimse oldu mu?
Oldu oldu.
Değil mi?
<laughs> Oldu acaba ben de oraya doğru gidecek miyim de?
Başladılar mı?
Yap, yani oldu tabii.
Ama olmuştur değil mi yani?
Oldu.
Ve sizde dönmeyecek olan da vardır muhakkak.
E zaten şu an hepimiz evlerde yaşıyoruz. Biz orada evler tahsis edildi.
Yok şey için söylüyorum yani dizi bitecek, bitecek bir gün elbet.
Onu aldım. Onu birkaç kişiden aldım. Yani dönmeyeceğim, burada rahatız falan filan diye.
Dönmeyeceğim bir...
Ya daha böyle e, benim için biraz daha erken açık konuşmak gerekirse.
E, açık tabii canım yani hiç o...
Benim yani daha da açık konuşamam. Benim için çok erken. E, ama işin tatlı kısmı da çok alıştım oraya.
Ya şimdi, sen arada bol bol oraya gidip geleceksin bu sefer beş gün İstanbul'da iki gün Muğla.
Sanki dizi bitince de böyle bir ben arada arada gitmeyeceğim diyemem, diyemem bunu. Arada gitmem diyemem.
Ya, ya o e, ya ben vallahi şeyi biliyorum, ben Asmalı Konağın oraya ilk gitmiştim. Asmalı Konağın Türkiye'de final bölümü oynanırken orada televizyon şey sinema filmi çekiliyordu. Biz de oraya başka bir televizyon programı yapmak için gitmiştik ve e, kapıda satılan Dicle sürmelerini falan görerek sonra oyuncularla konuştum, dediler ki biz buraya aşık olduk, biz artık buraya da ve bakıyorum hala gidip gidip duruyorlar.
Ya. Aslında şey de onunla başladı galiba, bu dizinin çekildiği yere hücum etme, akın etme.
Evet ya, evet. Bir de şeyle başladı.
Belki Perihan abla ilk zamanlar Perihan o, o Süp, Süper Baba.
Yok e, bu Behlül, Behlül Bihter meselesinde de o Sarıyer'deki yalı olayı.
Evet evet yalı yalı olayı.
Millet önde çekirdek çitlerdi, ben e, görüyordum. Ya Hayrettin var ya, sana da malzeme çok be arkadaş yani. <laughs> Ne, ne, ne yapacaksın?
Yani hikaye var ama şeyi anlatmak isterim uzun bir zamanda. Evet, Muğla'da neler yaşadık, ne yapıyoruz o iki hafta.
Onu, onları o, bence ben bir şey söyleyeyim sana. Oradan biz onu videolarda da bol bol bence izlemeliyiz.
Değil mi? Oradan bir şey çıkmalı.
Yani çünkü şey,
Yok şey başını beğendim çünkü oranın altı çok dolar. Hani yani gidip iki hafta sonra oradan sıkılıp dönme. Yani öyle bir ütopya kuruyorlar insanlar kendilerinde.
evet.
Ben artık İstanbul'dan sıkıldım, oraya yerleşeceğim falan filan.
Ya bir şey söyleyeceğim. Çiftlik hayatına geçeceğim diyor. Ondan sonra iki çapa sallıyor. El su topluyor, bel tutuluyor. İstanbul'da Amerikan hastanesine veya başka bir hastaneye gel <laughs> tedavi ol, olur mu?
<laughs> Güzel.
Öyle öyle hayat. Ya bu, bu işler ya bu bu işler böyle olmuyor diyelim.
<laughs> Bir de İstanbul'da da özel bir hastaneye tabii.
Hayrettin, tekrar çok teşekkür ediyorum. Sağ ol.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldin.
Memnun oldum.
Daha konuşacağız ama seninle bu e, konuşulması gereken şeyler kaldı diyelim. Tekrar teşekkürler.
Tamam.
Efendim kısa bir araya gidiyoruz. Ardından devam ediyoruz.